Borçlar hayatımızı tabii ki etkiliyor. Kredi kartı borçları uykular kaçabiliyor, sinirler gerilebiliyor, karşılıklı tahammül azalabiliyor ve birlikte güzel vakit geçirmek gerekirken neden onu aldın, niye öyle yaptın durumu var.
Evet.
Bu kocasına destek olmak, eşlerin birbirine destek olması çok önemli ama bu destek nasıl olmalı, hangi noktada olmalı?
Ya bu destek bir defa iki tarafın samimiyetiyle ilgili bir durum. Yani bir taraf sürekli harcayıp diğer taraf sürekli işte bütçeyi idare etmeye çalışıyorsa harcayan taraf aslında ilişkinin dengesini bozan taraf oluyor. Destek mekanizması da şunu görmek gerekiyor. Sizin verdiğiniz destekle onun da çabası birlikte yürümeli. Sadece bir tarafın sürekli istediğini yapıp diğer tarafın da sadece sürekli fedakarlık beklenen taraf olması, fedakar olan tarafın da aslında sürekli depresif veya sürekli boyun eğmesine neden oluyor. Borçlarla ilgili nokta şu. Bütün duygular gibi borçlar da, sıkıntılar da her şekilde atlatılıyor. Öyle böyle en fazla, evet, en fazla süresi uzuyor ama eninde sonunda atlatılıyor bütün şeyler.
İyi günde kötü günde diyoruz ama tabii.
Bütün olumsuz duygular da eninde sonunda bitiyor. Bütün üzüntülerimiz de eninde sonunda bitiyor. Hatta bütün mutluluklarımız da bir şekilde bitiyor. Eğer sürdürülebilir bir sistem kurmuşsak o mutluluk bittikten sonra başka bir mutluluk devam ediyor. Ama sürdürülebilir bir mutluluk kuramamışsak hayatımızda bir üzüntünün bizim hayatımızdaki etkisi daha uzun oluyor. Çünkü yerine mutluluk koymadığınızda mutsuzluk kendini sürdürür. Borçlar da onun gibidir. Borçlar bitiyor. Eninde sonunda bitiyor. Siz eğer harcamaya dikkat ediyorsanız o borç bitecektir. Ama 2 yılda bitmeyecektir, 4 yılda bitecektir. Ama siz o borca tahammül edemeyip birbirinize destek olmazsanız evlilik borçtan önce bitiyor.
Değil mi, bir de o var.
Evet.
Geriye kalan sadece taksitler.
Geriye dönüp baktığınızda borca kadar tartışmayan veya bozuşmayan bir çiftin ekonomik krizler nasıl birbirine yönetemediğini veya ilişki yönetemediğini görebiliyoruz. Yani bu krizler evliliğin ve insan hayatının her aşamasında olacaktır. Çocuk doğar bir krizdir. Çocuğu ilk okula veririz bir krizdir. Çocuk üniversiteye gider krizdir. Çocuk evlenir bir krizdir. İkinci çocuk gelir bir krizdir. Bu kötü anlamda da değildir. Evlilikte yeni bir yapılandırma gereken krizlerdir. Bu dönemlerde mesela iflas bir krizdir evlilikte. Sağlık sorunu bir krizdir. Bu dönemlerde iyi bir yönetim gerekiyor, iyi bir dayanışma gerekiyor. Bu krizleri atlatamayanlar maalesef küçücük sorunlardan dolayı ilişkilerini sonlandırmak zorunda kalıyorlar.
Kötü bir şey tabii ki. Hani hem kadınlar hem erkekler, bu çift taraflı. Sadece kadınlar çok alışveriş yapar mantığı yanlış. Türk kadını gerçekten hani ekonomisini bilen kadınlarımız genelde. Evi idare eden, iç işlerinden sorumlu, İçişleri Bakanı diye adlandırdığımız, geliri gideri hesap eden kadınlarımız.
Evet.
Bazen kadınlarımız ölçüyü kaçırabilirken bazı kadınlar, bazen de erkekler.
Evet.
Mesela çocuklarının rızkını kötü alışkanlıklarına harcayan, arkadaşlarıyla dışarıda caka atmaya gelince parası olup ama evdeki bir ihtiyaç olduğu zaman Önemsemeyen ilişkiler de var.
Evet. Evet.
İşte bu noktada bir kadın ne yapacak ya da bir erkek?
Bu çok başat bir durumdaysa ve ciddi bir boyuta ulaşmışsa bu konunun mutlak mutlak bir şekilde tavizlerle değil de yüzleşmeler ve net duruşlarla, dik duruşlarla devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde kişi karşıdaki rahatsız değil diye düşünerek davranışına devam ediyor. Kişinin davranışını yanlış görmemesi onun zihinsel yapısında bunu kontrol etmemesi gerektiğine dair bir algıya neden oluyor. Yani kişi bunun yanlış olmadığını düşündüğü sürece zihin de bunu engellemekle ilgili veya bununla ilgili olumsuz bir duygu hissetmemekten dolayı eylemine devam edecektir. Eşini sürekli borç yapıyorsa, sürekli batırıyorsa veya sürekli ailenin riskini dışarıda harcıyorsa bu konularla ilgili çok net durmak gerekiyor. Bazen aslında bazen karşıdakinin bu eylemiyle ilgili bizim net duramamamızın ana nedeni kendi kaygılarımız.
Ne söylemek lazım? Nasıl net duracak?
Yani bu konuyla ilgili mesela net durmak gerekiyor. Gerekirse bununla ilgili hani sürekli toparlama davranışımızı azaltmamız gerekiyor. Davranışın sorun olabilmesi için sık ve sürekli olması gerekiyor. Yani bir adam bir kere batırmış olabilir, iki kere de batırmış olabilir. Ticaretteki kendi kontrolün dışındaki durumlardan olabilir. Ama mesela alkolizm tedavi gerektiren bir şeydir. Kumar tedavi gerektiren bir şeydir. Çünkü bunlar hata değildir. Bunlar davranış sorunudur. Doğal olarak veya işte parayı işte har vurup savurmak, bunlar mesela idare edilip yönetilecek şeyler değildir. Bu sürekli hale gelmişse sizin burada her türlü aşama aşama her türlü dik duruşu göstermeniz gerekiyor. Söylemeniz gerekiyor, ona destek olmamanız gerekiyor. Gerekirse bir destek almanız, bir psikiyatriste, bir psikologla, bir aile danışmanıyla görüşmeniz gerekiyor. Ama her şeye rağmen yapıyorsa belki de uzaklaşmak gerekiyor.
Ya şimdi alkol tedavisi diyorsun ama alkolik olduğunu kabul ettirmek bir erkeğe zaten kabul etmezler. Çoğu. Onun için zaten tedavi görmezler. Sorsan istesem içmem denir. Kumar da böyledir.
Ramazan'da içmiyorum diyor mesela gibi.
Evet. Bak içmiyorum diyor, yapabiliyorum. Benim tedavilik bir durumum yok. Ben alkolik değilim diyor. İşte kadın o noktada erkeğine ne kadar tedavi olması için, ilişkiyi kurtarmak için konuşabilir ki? Onunla nasıl sohbet edebilir ki?
Ya
O noktada da bir takılıyor durum orada.
şimdi bununla ilgili aslında kaynaklardan faydalanmak, başka kişilerin fikirlerinden destek almak, onun ailesinin üyelerinden destek almak, hatta onun en samimi olduğu arkadaşlarından destek almak önemli bir mekanizma. Çünkü siz sorunun bir parçasıysanız, sorunun bir parçasıyken aynı zamanda o sorunda tarafsız olarak algılanmazsınız. Siz eşinize alkolik olduğunu söylediğinizde o bunu bir suçlama olarak algılayacaktır. Ama bir uzmandan veya dışarıdan birinden bunu duyduğunda bir dakika ya, yani tamam hadi o eşim, ben onun art niyetli olduğunu düşünüyorum ama birkaç kişi artık benimle ilgili böyle düşünmeye.
Ya benim arkadaşımın kocası öyleydi, kumar bağımlısıydı. Gittiler aile danışmanı ve işte tedavi görmeye.
Bu doktor dedi, doktor değil dedi, anlamıyor ya dedi. Ya çok kolay çünkü yani hani
Yani ama şimdi siz bir şeyi reddediyorsanız alkolizm de olsa her ne olursa olsun yani bir olaydaki haksızlığınızı bile kimse size anlatamaz.
anlatamaz.
Çünkü siz eğer haklı olmak istiyorsanız bunun altında aslında bu durumdan beslendiğiniz gerçeği yatıyor.
Çok zor.
Kişi eğer o savunduğu şeyden besleniyorsa siz ne yaparsanız yapın o ikna olmayacaktır. Çünkü ona ikna olursa onunla ilgili bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Bir tedavi süreci başlaması gerekiyor veya hatasını kabul edip onu yapmaması için bir efor sarf etmesi gerekiyor.